Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere dizüstü bilgisayarınızdan internete daha hızlı nasıl bağlanabilirsiniz onu göstereceğim. Yani Wi-Fi hızınızı beş gigahertz'e nasıl yükselteceğinizi göstereceğim. Hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza başlayalım. İlk önce yapmamız gereken Windows on ya da on bir işletim sistemi fark etmez. Arama kısmına gelip C M D yazıyoruz ve komut sistemine giriyoruz. Komut sistemini yönetici olarak çalıştırmamız gerekiyor. Burada evet diyorum. Gördüğünüz gibi komut sistemine geldik. Buraya da nets W LAN show drivers yazıyoruz ve Enter'a tıklıyoruz. Burada radyo frekansına bakmamız gerekiyor. Burada radyo frekansımız sekiz yüz iki on bir B, sekiz yüz iki on bir G. Şimdi sekiz yüz on bir B ve sekiz yüz on bir G iki nokta dört gigahertz'e destekliyor Wi-Fi'da. Fakat sekiz yüz iki on bir B ve sekiz yüz iki on bir G beş gigahertz'i destekliyor. Yani bizim Wi-Fi'miz beş gigahertz'i destekliyor demektir bu. Şimdi burayı kapatıyoruz. Tekrar arama kısmına geliyoruz. Aygıt yöneticisi yazıyoruz ve burada şurayı çekelim. Burada Wi-Fi, Intel Wi-Fi aygıtımıza geliyoruz ve bunu güncellememiz gerekiyor. Güncel olup olmadığından emin olmamız gerekiyor. Sürücüyü güncelleştir diyoruz. Sürücüleri otomatik olarak ara diyoruz. Zaten en güncel sürücü yüklüymüş. Kapat diyoruz bunu. Şimdi buna sağ tuşa tıklayıp özelliklere geliyoruz ve buradan gelişmişi seçiyoruz. Burada yapmamız gereken, en aşağı gelelim. Sizde farklı da olabilir. Yeğlenen banta geliyoruz. Yeğlenen bantta de tercih yok diyor. Biz bunu seçiyoruz ve burayı beş gigahertz bant tercih et diyoruz. Ondan sonra en yukarıya doğru çıkıyoruz ve burada bakalım sekiz sekiz yüz iki on bir A B G kablosu seçili mi ona bakıyoruz. Evet, seçildi B G. Altındakine bakıyoruz. sekiz yüz iki, o da seçildi. A sekiz yüz iki nokta on bir A X olması lazım. Üstteki de zaten sekiz yüz iki on bir A B G olması lazım. Bunu yaptıktan sonra tamama tıklıyoruz ve İnternetimiz ilk başta bir kopma yapacaktır ve tabii bu çok kısa sürecektir ve hemen geri gelecektir. Zaten aşağıda dikkat ettiyseniz Wi-Fi'ye gidip geldi. Ve internetimiz şu an Wi-Fi ağımız iki nokta dört gigahertz'den beş gigahertz hıza ulaştı. Artık beş gigahertz hızla internete bağlı olarak işlem yapabiliriz. Aklınıza takılan bir soru olursa aşağıda yorumlar kısmından bize belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırız. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza destek için bize abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolarda, daha güzel içeriklerde tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.